Evet. Vakıf Yatırım Ortaklığı. Biz buna ne zaman analiz yapmıştık? Ha, gayrimenkule yapmıştık değil mi? Buna yapmamış mıydık? Bir saniye. Bunun birkaç tane hissesi var ya. Dur bakalım. Vakıf Yatırım Ortaklığı. Ha, yapmışız ama biraz zaman geçmiş sanırım. Bir bakalım yine. Evet, uzun zaman olmuş. Ha, VKFYO. Biz buna bakmışız arkadaşlar. 8 lirası var demişiz yukarıda. Bakmışız biz buna. Bunun çalışması var. 6'sı var, 8'i var. Hatta bu bizim indikatör hissemiz değil miydi arkadaşlar? Evet, indikatör hissesi. Üstünden geçelim hemen. Vakıf Yatırım Ortaklığı indikatör hissesi arkadaşlar. Yeni de bakılmış. Çalışması var bunun. Evet. Bunun çalışması var. Bunun hedefleri var. 8 lira. Gördü 8 lirayı. Söyledik ya indikatör hissesi yükselecek dedik. Yükseldi bu. 8 lirası var demiştik. Orayı gördü. Bak 8 lira burası. Biz söylediğimizde ucuzdu. 6 lira falan da. 6, 6,5, 7. Değil mi? 6, 6,5 falan da. Kazandırdı yani. O yüzden indikatör hissesi bugün de aktaracağım. 500 beğeniye ulaştınız mı? 500 beğeniye ulaşın, böyle hisse aktaracağım yani size. Arkadaşlar 8 lirayı gördü. Düzeltme yapar bu burada. Düzeltme yapar Allah'ın emri. Ondan sonra tekrar yükselişe geçer. Şimdi bir son bir güncelleyelim ama yani çok da değişen bir şey yok. Orta ve uzun vade bekleyen para kazanır bunda. Hemen öyle 2 günde bu kadar kazandırır. 2 günde bu kadar kazandırır. İleride daha da yükselişi var bunun. 16 falan demişiz. Evet, 16'sı yine duruyor. Burada düzeltme yapacak bu. Düzeltme yapacak. Düzeltme yapabileceği yerleri var. Bir dolar bazında da bakalım. Biz ne dersek oluyor arkadaşlar da siz denileni yapmıyorsunuz. Yani Allah bilir 8 liradan alan vardır bunu dirençten. Dirençten alınmaz bu. Düzeltme yaptığı zaman alırsın ya da zamanında alırsın. Şimdi arkadaşlar vakıfın görüldüğü gibi düzeltmesi var. Yine düzeltmesi alım fırsatı olacaktır. Aşağıdaki kayabileceği seviyeleri var. O seviyelerden bahsedelim. Yine var yani aşağıda o söylediğimiz kötü seviyeler yine var. Belki oralara kadar düşmeyebilirse de düşmese de yine de önlem almak lazım. Arkadaşlar vakıfın düzeltme yapabileceği seviyeleri %7, %8, %20'ye kadar gözüküyor ilk etapta. Yani %20'ye kadar düzeltme yapabilir. Yukarıda yine %20'si var kısa vadede. Kırması halinde daha fazla yapabilir arkadaşlar. Şimdi daha da kötü seviyesi var mı? Ona şimdi bakacağız. Arkadaşlar vakıf şu anda zayıf. Yani düzeltmede. Kayabileceği seviyeleri de varmış aşağıda.
Kayabileceği seviyelerden ilki şurası. Buranın önlemini mutlaka almak lazım. Hemen altında 7 lira. 7 lira destek. 7 liranın altında arkadaşlar 6.60'ı var. %20'ye kadar da gördük. Yani 6'nın altı da olabilir. Yine aşağının önlemini yeni alıyormuş gibi almanız lazım. Ondan sonra yükseliş yapacak yine bu. Önlem alırsınız, yükselişi var. %20'ye kadar. Yani 8.70. Şunları düzenleyelim. Arkadaşlar vakıfın 8 lirayı görmüş, düzeltme yapıyor. Düzeltme yapabileceği 7 lirası var. 7 lirayı destek yapmış. 7 liranın altında 6'sı var. Orası da destek. Bu 7 ve 6'nın önlemini alırsınız. Yukarıda 8.70'i var. Yine direnç. Ama ileride daha iyi seviyesi var. Kaçı var? 16'sı 25'i var. Bu orta vade arkadaşlar. Bekleyene görecektir. Şimdi kısa vadede 8.70 oraları kırması lazım. Bunun en kötü yerleri de zaten 5 liralar olabilir. Yani arkadaşlar uzun lafın kısası aşağının önlemini almaya devam. Belki 7'den dönecek. Hani 6'ya 5'e düşmeyebilir ama siz yine de düşecekmiş gibi önleminizi alırsanız bu hisseyi yakın zamanda 8.79 lira gibi bir fiyattan orta ve uzun vadede 16 lira ve üstünde bir fiyattan satabilirsiniz. Öyle gözüküyor. Dolayısıyla ne kadar çok sabır o kadar çok kazanç anlamına geliyor bu. Hisse ucuz. Biraz yükseldiği için önceki gibi kadar ucuz değil. Düşüyor şimdi. Yine aynı seviyelerine geliyor. Acele etmeden, zayıf çünkü performansı, toplamak lazım arkadaşlar. Acele etmeden. Kaç paraya kadar? Sanki 5 liraya düşecekmiş gibi toplamak lazım. Evet. Bizim söylediğimizde yükselişi var demiştik. Yükseldi arkadaşlar. Evet. 7, 6 ve 5'in önlemini alıyoruz arkadaşlar. Önlemini alıyoruz. Sonra tekrar yükseliş bekliyoruz bu hissede. Geçiyorum ben bu hisseyi. Başka hisse alalım.